KİLİS'TE SURİYE SINIRININ sıfır noktasındaki Hilaltepe Hudut Karakolu'nda görevli askerler, sorumluluk alanında sınırı yasa dışı geçmek isteyen gruba dur ihtarında bulundu. Bu esnada Suriye tarafından açılan ateş sonucu ağır yaralanan 29 yaşındaki piyade uzman çavuş Savaş Dinç, Kilis Devlet Hastanesi'nde tüm müdahalelere rağmen kurtarılamayarak şehit oldu. Şehit olan Dinç'in cenazesi memleketi Gaziantep'e getirildi. Şehit uzman çavuş Dinç için Yeşilkent Mezarlığı'nda cenaze töreni düzenlendi. Törene Adalet Bakanı Abdülhamit Gül, Gaziantep Valisi Davut Gül, Büyükşehir Belediye Başkanı Fatma Şahin, Emniyet Müdürü Mustafa Emre Başbuğ, Cumhuriyet Savcısı Kemal Önder Sekücü, 6. Kolordu Komutanı Metin Tokel ve çok sayıda protokol üyesi de katıldı. Törenin düzenlendiği alan hınca hınç dolarken vatandaşlar şehidi son yolculuğunda yalnız bırakmadı. Cenaze töreninde şehidin annesi ve babası ayakta durmakta zorluk çekerken eşi Rümeysa Dinç gözyaşlarına boğuldu. Gözyaşlarının sel olduğu törende şehidin yakınlarını askerler teskin etti. Şehidin 5 yaşındaki kızı Ecem Su da şehidin yakınlarının kucağında babasının cenaze törenine katıldı. Şehidin cenazesinin kılınan namazın ardından araca alındığı esnada eşiyle kızı Ecem Su cenazeye asker selamı verdi. Duygu dolu anların yaşandığı cenaze töreninde şehit annesinin feryatları yürek dağladı. Cenaze öğle namazına mütakip kılınan cenaze namazının ardından Yeşilkent şehitliğine defnedildi.
Allah rızası için. El Fatiha.